Arkadaşlar, bugün açma germe hareketlerini bitirdim. Yine spor yapalım ama bugün ağırlık çalışalım diye şöyle bir araba lastiğim var. Onu alıyoruz. Evet, şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tutuyoruz on saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, bırakıyoruz. Şimdi biraz kollarımızı şöyle dinlendirelim. Evet. Şöyle sallayalım kollarımızı. Evet. Yine tekerimizi alıyoruz lastiğimizle. Şu an eğer evinizde varsa bahçenizde yapabilirsiniz. Terasta yapabilirsiniz veya evin içinde başka ağırlıklarla yaparsınız. Örneğin küçük şu beş litre damacana sularla da yapabilirsiniz. Şunu yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi diğer elimize alıyoruz araba lastiğini. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tabi yeter. Eldiven kullanmamın nedeni de ellerime zarar vermesin diye otomobil lastiği. Evet arkadaşlar, buna benzer ağırlık çalışmalar yapabilirsiniz. Tabii Ankara manzarası olunca da Ankara manzarası eşliğinde spor daha güzel oluyor. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalınız. Görüşmek üzere şimdilik.